Tamam. Biz böyle bunu bir sandalyeye alalım ki. Daha suları çeksin.
Bitti mi?
Bir iki saat böyle süzülsün. Peki bugün rüzgar çok şiddetli şansıma.
Daha geç mi olur?
Ancak daha geç rüzgar biraz dinsin yoksa aşağı atar. Tamam. Bunu da bir yapayım mı? Daha sonra daha içeri. Evet kıymetli arkadaşlarım. Ben halımı yıkadım. Süssün diye sandalyeye koymuştum. Şöyle küçük bulgur toplarımı yapana kadar halım süzdü. Halımı da serdim. Daha sonra bu şekilde bakın yoğurtlu çok güzel bir çorba yaptım. İnce bulgurumu ıslattım ben. 2 su bardağı ince bulgur vardı. Şöyle bir iki yemek kaşığı da normal bulgurdan ekledim. İkisini birden kaynattım. Daha sonra bol sarımsaklı, yoğurtlu, şöyle bol buzlu bir çorba yaptım. Yazın dolabımdan eksik etmiyorum ben bu çorbayı. Gerçekten çok güzel oluyor. Siz seviyorsanız kuru nane de ekleyebilirsiniz üzerine. Biz bu şekilde seviyoruz arkadaşlar. Çok da güzel oluyor valla. Şöyle ben bu mevsime yürek yanma mevsimi diyorum. Vallahi yürek yanmasına çok iyi geliyor. Halıyı da yıkadım. Gerçekten yoruldum. İşten de gelmiştim daha yeni. Biz bu çorbayı herhalde bir oturuşta bitiririz. Çok güzel oldu. Soğuk soğuk buz gibi. Bir halımı da kontrol edeyim. Kurumuş mu? Daha ıslak gibi sanki. Biraz daha da kalsın. Bu şekilde. Sandalye koydum üzerine ben. Balkonda serdim ki düşmesin, kaymasın. Bugün de biraz rüzgar esiyor inşallah. Halıyı kaydırmaz. Bu şekilde bir kurusun. Şöyle aynı zamanda yastıklarımı da açtım ben. Yastıklarım elyaftan arkadaşlar. Aslında yün kullanıyordum ama son bir iki senedir değiştirdim ben yünü. Birkaç tanesi yünden, birkaç tanesi de elyaftan. Biraz sonra yastıklarımı da dolduracağım. Şöyle bu üstteki nevresimi. Şilteler de kurumuş mu? Şilteler de kurumuş. Evet, ben yünlerimi de biraz çırpayım. Yastıklarımı da doldurayım ki akşam yemek yapabileyim. Ki zamanım kalsın yemeğe.
Şöyle bir de kahve yapalım. Hazır herkes evde. Ben kahveyi Kervansaray Türk kahvesi karışık yapıyorum. Biz böyle çok seviyoruz. Tabii Türk kahvesi sade de güzel oluyor ama ağır oluyor bana göre. Kervansaray'la karıştırınca daha hafif, daha güzel oluyor. Şöyle üstten biriken köpükleri alalım ki güzel köpüklü bir kahvemiz olsun.
Evet arkadaşlarım. Akşam için yemek yapacaktım ama baktım ki evde ekmek bitmiş. Ben de hemen böyle fırının yolunu tuttum. Önce bir ekmeklerimizi alalım. Aa, bugün pazar, fırında kapalı herhalde. Neyse, tekrardan geri döndük. Marketten alalım artık. Fırından daha taze oluyor diye ben fırın ekmeği sevdim. Ama yapacak bir şey yok. Marketten de ekmeklerimizi alalım. Daha sonra eve gidip yemek yapacağım. Evet arkadaşlarım, ekmeklerimizi de aldık. Şimdi evimizin yolunu tutuyoruz. Şöyle bizim evin yakınlarında ham bir yol vardı. Ben kestirme olsun diye oradan gidiyorum eve. Evet kıymetli arkadaşlarım. Ben ekmeklerimi aldım. Hemen hızlıca eve geldim. Yemeği yapmaya başlıyorum hemen. Hiç durmadım valla çünkü akşam olmak üzere yemek anca yetişir. Bu ekmeklerin yanına güzel sulu bir yemek yapacağım ben. Hem doyurucu hem sulu yemek. Gayet güzel oluyor. Her mevsimde ben bu yemeği çok seviyorum. Şöyle soğanlarımı güzelce kavurdum. Üzerine karışık salçamdan bir yemek kaşığı salça ekledim. Salçamı da güzelce eritiyorum, kavuruyorum böyle kokusu çıksın. Daha sonra sırasıyla doğradığım sebzeleri ekleyeceğim. Şöyle küp küp doğramış olduğum patlıcanları ilk etapta ekledim. Daha sonra üzerine doğramış olduğum acı bir yeşil biber var. Ve şöyle küçük bir kabağım vardı, onu da ekliyorum. Bunları güzelce karıştıralım. Şöyle bir iki tur çevirelim. Gerçekten dediğim gibi harika bir yemek. Daha doğrusu ben çok seviyorum bu yemeği. Hele somun ekmekle. Patateslerimi de ekledim. 2 tane patates kullandım arkadaşlarım. Şöyle güzelce bir iki tur daha çeviriyorum. Evet, sebzelerim birazcık bu şekilde yumuşasın. Ocağım şu anda kısıkta. Sebzeler yumuşadıktan sonra üzerine kaynar su ilave edeceğim. Baharatlarını, tuzunu, pul biberini ilave edeceğim.
Ben yağını çok az koydum. Daha sonra yağlı kavurma ekleyeceğim. Çok yağlı olsun istemiyorum. Üzerine şöyle bir çay bardağı kadar su ekledim ki dibi yanmasın. Şöyle bu suyun içinde bir 10 dakika falan kavrulsun bunlar. Yani bir yumuşasın. Kapağını kapatayım ben. Kapağını bulayım. Evet. Bir 10 dakikadır kısık ateşte bu şekilde yavaş yavaş sebzelerim yumuşadı. Üzerine hemen ben şöyle göstereyim. Bir fincan bulgur ekliyorum. Yani siz sevmiyorum diyorsanız bulgur eklemek zorunda değilsiniz. Bulgur daha da kıvamlı yapıyor yemeği. Daha hoş oluyor bence. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok çok güzel bir yemek oluyor. Şöyle bir limonun suyunu da sıktım. Onu da yemeğe ekliyorum. Kenarda şu kaynamış suyum var. Suyu da hemen ekleyeceğim. İçinde bulgur pilavı olduğu için suyu biraz fazla ekledim. Ben bulgurlar şişecektir çünkü kaynadıkça. Evet, ben bir top da kavurma ekleyeceğim. Ve yemeğimi artık pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Bu arada bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, pul biber ve sumak kullandım baharat olarak. Siz artık isteğe bağlı. Şöyle ben kavurmamı da hemen ekleyeyim. Hatırlarsanız yağ az koymuştum. Çünkü kavurmam bayağı bir yağlı. Yemek çok fazla yağlı olsun da istemiyorum. Şöyle kapağını kapatacağım. Kısık ateşte artık yemeğim yavaş yavaş kaynasın. Ben de bu arada balkonumu temizleyeyim. Balkonumu temizledim. Bir yemeğimizi de kontrol edelim. Mis gibi valla. Bundan iyisi can sağlığı. Harika görünüyor. Şöyle bir taşım daha da kaynasın. Sebzeler güzelce yumuşasın. Bulgurlar tam şişsin ki kapatayım altını.
Evet arkadaşlarım, balkonumu yıkadım. Yemeğimin altında kapattım. Yemeğim de hazır. Biraz sonra yemeğe oturacağız. Çocukları bekliyorum. Aslında bugün ben bir buzdolabını temizleyecektim ama işte fırsatım olmadı. Evde meyve bitmişti. Pazara çıkacaktım, meyve alacaktım. Onu da yapamadım. Yarına kaldı artık onlar. Yarın inşallah buzdolabını bir temizlerim. Şöyle şu oyalarım da bayağı bir sarktı. Şöyle tekrardan bir bağlayayım ben tülbentimi. İşte dediğim gibi pazara çıkacaktım. Meyve alacaktım. Evde meyve bitmiş. Şöyle yemeğin yanına da ne yapayım? Yani bu yemeğin yanına bir şey yapılmaz arkadaşlar aslında. Ne salatayla gidiyor ne çorbayla. Zaten sulu yemek. Yanına taze yeşil soğan, dereotu, taze maydanoz çok güzel gidiyor öyle. Biz öyle seviyoruz dediğim gibi somon ekmekle. Evet işte yemeğim de hazır. İnşallah yarına da buzdolabımı temizlerim. Bir markete uğrayacağım. Pazar ya da market. Aslında pazara da gidebiliriz. Pazar yarın yakında olur. Çok uzakta değil. Neyse gidebilirsem pazara giderim. Pazardaki meyve sebze daha taze oluyor. Ben pazardaki meyve sebzeyi seviyorum aslında. Ama işte birazcık uzak olduğu için yani arabayla gitmek gerekiyor. Arabayla da eşim yok. Çalışacak çünkü yarın işte. Ben de araba kullanmasını bilmediğim için mecburen marketten alışveriş yapacağım. İşte böyle arkadaşlarım. Bugünüm de böyle geçti. Bir sofraya oturalım hele, bir yemeğimizi de yiyelim. Daha sonra inşallah tekrar burada olacağım. Evet arkadaşlar, annelerin derdi bitmiyor. Şöyle her zaman bunu söylüyorum. Anne asla emekli olamaz. Annelerin hastalanırken bile maksimum dinlenme süresi 2 gün. Şöyle şu şekilde. Yemeğimiz gerçekten güzel olmuştu. Hepimiz tadına doyamadık. Ama işte Yetoş çok sulu yemek sevmediği için Yetoş'um yemedi. Canı sarma çekmiş Yetoş'umun. Benim de bu şekilde buzlukta sarmalarım vardı. Şöyle ben şeffaf kutu kullanıyorum. Bu tür yemekler için, buzluk için. Ben sarma ve dolmalarım karışık yapıyorum zaten, biliyorsunuz siz bunu. Çıkardığım böyle tencereye aldım. Kenarda suyum kaynıyor. Evet, suyu da ekleyeceğim ben. Evde limon bitmişti arkadaşlar. Dolaba baktım. Daha önce söylemiştim zaten. Ben sadece meyve bitmiş sanıyordum. Şöyle sebzem de kalmamış artık. Her birinden birkaç tane var. Yakın zamanda alışveriş yapmam gerekiyor ama bugün yoğun bir gün olduğu için alışveriş yapamadım. İnşallah başka bir güne. Şöyle sarma ve dolmalarımı ben dediğim gibi tencereye yerleştirdim. Donmuş bir şekilde bakın.
Hiç çözülmesini beklemeyin arkadaşlar dolaptan çıkardıktan sonra böyle benim gibi yaptığım gibi tencereye yerleştirin. Üzerine suyunu dökün, hemen ocağa alın. Bunları da yeter için kaynatacağım. Bunları da bir kaynatayım ben. Suyu hemen ekleyeyim. Şöyle kaynar suyu ben üzerine ekledim. Tencerenin ağzını kapatacak şekilde şöyle tabak ekliyorum. Sarma taşımı bulamadım, herhalde köyde kalmış. Yani bir oradayım bir buradayım arkadaşlar. Gerçekten eşyanın yerini artık ben de hatırlamıyorum. Zaten unutkan bir insanım. Evet, üzerine de bir ağırlık koyacağım ve kaynamaya bırakacağım kısık ateşte ki dibi yanmasın. Evet değerli arkadaşlarım, şöyle ağırlık olsun diye ben bir kase su koydum tabağın üzerine. Sarmalarım da kaynamaya başladı. Biraz sonra hazır olur. Birkaç dakika böyle kısık ateşte kaynasın. Evet arkadaşlar, sarmalarım da pişti. Sarmalarımı servis yaptım. Herkes de çok beğendi. Çok güzel olmuşlardı. Şöyle hazır yemek gerçekten güzel oluyor buzluktaki yemekler. Ben çok seviyorum böyle fazla fazla yapıp buzluğa koymayı. Lahmacun içi olsun, içli köfte olsun, sarma olsun. Sürekli buzluğumda bulunur bunlar benim. Şöyle acil durumlarda hemen pişiriyorum. Çok pratik, çok güzel oluyor benim için de. Yani bu saatten sonra artık sarmayı ben nasıl sarsaydım? Olmaz da akşam, çünkü akşamüstü. Nehir biraz çıkar mısın? Gölge geliyor. Evet, karanlık oldu. Nehir orada durdu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi saat de epey geç oldu. Biz yemeğimizi yedik. Sulu yemek zaten biz yemiştik ama sarmadan da herkes aldı, herkes tattı, herkes de beğendi. Çayımızı da içtik. Ve şimdi videoya veda etme zamanı, sizlere veda etme zamanı arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, hepinizi çok çok seviyorum. Destekleriniz için çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum bana olan destekleriniz için. Videolarımı beğeniyorsanız videoma yeni denk düşen arkadaşlar için bunu söylüyorum. İnternete gezinirken tesadüfen videoma yeni denk gelen arkadaşlar için kanalıma beğeni atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.